Bozmayın.
Türkiye Emekli Astsubaylar Derneği Şubesi Başkanım ve Yönetim Kurulu üyelerimiz, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Öncelikle Ankara Kahramankazan ilçesinde bulunan TUSAŞ tesislerine yapılan terör saldırısında şehit olan vatandaşlarımızın ailelerine başsağlığı, yaralanan vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Terörün her türlüsünü kınıyor ve lanetliyoruz. Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul ve Yetimleri Derneği olarak son 10 gündür yeni bir süreci aşama aşama milletimize empoze etmeye çalışanların tavır ve tutumlarını erken teşhis ederek 15 Ekim'de kaygılarımızı dile getiren bir basın açıklaması yapmıştık. Sinir uçlarımızı uyandırırlarsa önünde duramayacakları, bir sele maruz kalacakları konusunda uyarılarımızı kamuoyuyla paylaşmıştık. Biz şehit ailesi ve gaziler olarak uluslararası dinamikleri, büyük projeleri ve büyük bileşenli denklemleri göz önünde bulunduruyor. Bu sebeple terör örgütünün koşulsuz silah bırakmasını ve lağvedilmesini istiyoruz. Bu ülkede barışın ve huzurun tesis edilmesi en büyük dileğimizdir. Türk milletinin hassas değerlerine sahip çıkar dediğimiz kişilerin hiçbir anlam veremediğimiz açıklamalar yapmasını utanç, kızgınlık ve acılar içinde takip etmekteyiz. Sanki Türk ordusu terörle mücadelede başarısız olmuş gibi eli kanlı terör örgütü liderinden, bebek katilinden medet umar şekilde Gazi Meclisimiz çatısı altında konuşturulması asla kabul etmiyoruz. Fikir sahiplerini kınıyor ve lanetliyoruz. Dünyanın hangi ülkesinde tescilli teröristin Millet Meclisi'nde konuştuğu görülmüştür? Bu süreç görevdeki güvenlik güçlerimizin de azim ve direncini kıracaktır. Katillere umut hakkı tanımaya çalışanlar, babalarından mahrum bırakılan şehit çocuklarımızın umutlarını hiç düşünmediler mi? Son terörist etkisiz hale gelene kadar mücadele edeceğiz derken ve ülke içinde terör neredeyse bitmişken ne oldu da terörist başını baş tacı etmeye çalışılıyor? Milletimizin değerleri hiçe sayarak cezaevlerinde teröristlerle el sıkışmak, millet menfaatlerini hiçe sayarak kumar masasındaymış gibi el yükseltmek ne demektir?
Tarihi bir fırsat millete sunulduğunuz tekliflere terörle mücadelede en büyük acıları yaşayan şehit ailesi ve gazilerin büyük bir tepki vermesi, barış süreci saçmalığını kişisel hesaplara kurban etmek değildir. Eli kanlı bebek katilinin salıverilmesi, şehit ailesi ve gazilere yapılan en büyük hakaret ve küfürdür. Şehitlerimizin kemiklerini sızlatmayın. Kanlarını yerde bırakmayın. Türk milleti adına karar veren mahkemenin mahkum ettiği terörist başını siz mahkemenizde aklamayın. Şayet bu katile umut hakkı verirseniz sizleri yüce Türk milleti affetmeyecektir. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Vatandaşlarımızdan şunu isteriz ki teröristlere umut hakkı isteyen siyasi partilerden üyeliklerini sonlandırsınlar. Sivil toplum kuruluşları ve milletimizden şehit ailesi ve gazilerimizin hassasiyetlerine destek olmalarını bekliyoruz. Siyasi görüş ayrılıklarımızı bir kenara bırakarak bütün halkımızı bu konuda duyarlı olmaya çağırıyoruz. Yapılması planlanan bu büyük hatadan bir an önce dönülmesini temenni ederken kahraman şehitlerimizi saygıyla anar, gazilerimize esenlikler dileriz. Yüce Türk milletine saygı ile duyurulur.